Süleyman Özışık, katliamdan haberi yokmuş. Hürriyet yazarı Ertuğrul Özkök'ü Beyaz TV'de yayınlanan Sürmanşet programında Osman Gökçek'in sorularını yanıtlarken izledim. Özkök'ün bazı sorulara verdiği cevaplar bilindik bir taktiği içeriyordu. Mesela Erdoğan'dan bahsederken uzmanların sıkça önerdiği tost tekniğini kullanması ilginçti. Tost tekniği dediğin şudur: bir eleştiri ancak iki övgü arasında sunulursa kişi veya toplum üzerinde etkili olabilir. Yani birini eleştireceksen önce şu yönlerin çok güzel, hele hele şu huyuna bayılıyorum diyerek konuya girdikten sonra ama diye devam edip şu yönünde bence çok kötü diyerek emelinize ulaşırsınız. Yılların kurdu Özkök de bunu yaptı. Erdoğan'a yönelik eleştirilere geçmeden önce şu cümleyi kurdu. Yaptıklarının %60-70 ile mutabıkım ve hayranlıkla izledim. Bak burada hayranlık kelimesini kullanıyorum. Seçime 2 hafta kala kullanıyorum bu lafımı. Ama %30'u var ki korkutuyor beni. Ben bugün rejimden ne kadar korkuyor ve çekiniyorsam 28 Şubat'ta da o kadar korkuyor ve çekiniyordum. Hatta diyebilirim ki askerden korktuğumdan daha çok korkuyorum. Yani över gibi yaptıktan sonra yıllardır toplumun zihnine zerk edilmeye çalışılan diktatör söyleminin haklı olduğunu ima ediyor aklı sıra. Yayının ilk başlarında Özkök'ün mimiklerine dikkat ettim. Duruşunda meydan okurcasına bir soğukkanlılık ve güven vardı. Ancak ilerleyen saatlerde sorulan sorular karşısında aklı ağzına itaat etmemeye başladı. Osman Gökçek'in önüne koyduğu manşetler sonrası kelimeler sanki dilinin ucunda donup kalmış gibiydi. Bir şeylerin ters gideceğine dair içine oturan his yüzünden okunuyordu. Gözlerindeki şifreler çözüldü, istesem de istemesem de şimdi topluma hesap verme vakti dercesine panik içinde cevaplar vermeye başladı. Erdoğan hapse girip yasaklı olduğunda alaycı bir şekilde muhtar bile olamaz diye manşet atan kendisiydi. O manşet önüne konulduğunda öyle bir panikledi ki 28 Şubat'ta Erdoğan'a haksızlıklar yapıldı diyerek zulmedenlerden olduğunu itiraf etti. Yaptığı hatalarla ilgili kaç kez özür diledi ben sayamadım. Benim için programın en can alıcı noktası Berkin Elvan, Yasin Börü ve Fırat Simpil kıyaslamasının olduğu bölümdü. Doğrusunu isterseniz Özkök'ü bu kadar aciz durumda görebileceğimi hiç düşünmemiştim. Berkin Elvan'ın ölümü üzerinden yazdığı sert yazıları, İsrail taş atan Filistinli çocukları öldürdüğünde nasıl tepki gösteriyorsam, Berkin Elvan için de aynı tepkiyi gösterdim diyerek savunması onun adına utanç vericiydi. Kendi ülkesiyle dünyanın terörist devleti İsrail'i aynı kefede görüyormuş. Öğrenmiş olduk. DHKPC teröristleriyle birlikte kendi ülkesinin polisiyle çatışan Berkin Elvan'la ülkesini işgal eden İsrail polislerine taş atan Filistinli çocuklar arasında bir fark görmüyormuş.
İsrail'in her gün katlettiği masum Filistin halkını ne zaman ve hangi yazısında savunduğuna da şahit olmadık ya, neyse. Keşke biraz samimi olup, evet kardeşim Berkin Elvan ekmek almaya falan gitmemişti, onu sahaya süren de HKPC'ydi ve ölümüne neden olan da onlardı. Biz bunu görmek istemedik ve hükümete çakmak için Berkin'i kullandık diyebilseydi. Diyemedi. Peki Berkin'i aylarca konuştuğunuzda kurban eti dağıtırken katledilen Yasin Börü ile markete giderken PKK'nın patlattığı bomba sonucu ölen Fırat Simpil'i neden konuşmadınız sorusuna verdiği cevapsa dehşet vericiydi. O çocukları ömrü hayatında ilk kez görüyormuş gibi şaşkın şaşkın bakıp dudağını bükerek benim bundan haberim yok, bunları duymadım demekle yetindi. Bunu söyleyen Köylü Hasan, Çoban Ramazan değil ha. Bu ülkede kendini basının amiral gemisi olarak gösteren Hürriyet gazetesinin baş yazarı söylüyor bunu. Türkiye bir yılı aşkın bir süredir Yasin Börü'nün nasıl vahşice, nasıl barbarca katledildiğini konuşuyor ama o duymuyor. PKK'nın patlattığı bomba sonucu minik bedeni paramparça olan Fırat Simpil'i de duymamış. Normaldir. Çünkü Yasin'le Fırat'ın elinde sapan, cebinde bilye, kafasında poşu yoktu ve ikisi de molotof taşımıyordu. Çünkü onların arkasında DHKPC ve PKK yoktu. Duymaması çok normal. Kendi yayın grubunun televizyonu Fırat'ın katledildiği vahşeti bomba erken patladı diye verirse, yazı yazdığı gazete Diyarbakır'da bomba patladı bir ölü diyerek HDP'nin oy kaybına uğramaması için PKK'nın adını anmazsa tabii ki duymaz ve görmez. Genel yayın yönetmenliği sırasında toplumun akıl sağlığıyla oynayan adamdan ancak böyle bir cevap beklenirdi. Aslında kulaklarım duydu ama vicdanım duymadı diyecek hali yok ya. Kılıçdaroğlu'ndan %52 müjdesi. Ekranda kendini rezil edenlerden biri de CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Habertürk'te Fatih Altaylı'ya konuşurken izledim. Altaylı'nın alaycı sorularındaki kinayeyi anlamaktan çok uzaktı. Koltukta değil de şezlongda uzanmış gibi yayılan Altaylı'nın karşısında hazır olda durması özgüven eksikliği yaşadığını gösteriyordu. Altaylı'nın karşısında böyle oturan, dünya liderlerinin karşısında yerde yatar herhalde diye düşünmeden edemedim. Söyleşinin bir yerinde halkın %52'si bize oy verebileceğini söylüyor demesi yok mu? Ben orada koptum. Belli ki Cumhurbaşkanı'nın aldığı oy oranı bunda bir takıntı haline gelmiş. Yapılan anket sonuçlarına göre halkın %52'si CHP'ye oy verebileceğini söylemiş, bizimki bunu övünerek anlatıyor. Anketi yapanlar bir kişiye 3 kez aynı soruyu sormuşlar herhalde. İşin tuhaf olan kısmı şurası. Toplumun %52'si bize ileride oy verebilir diye umutsuz bir hayale tutunup hava atan adam, halkın %52'sinin oyunu alan Cumhurbaşkanına demediğini bırakmıyor.
Merak ediyorum, %52'lik kesim bize oy verebileceğini söylemiş derken, bu kadar sevinen bir adamın gerçekten %52 aldığında ne yapar acaba? Bu rakamlara sevinecek ne var anlamadım. Seçmene ileride şartlar değişirse CHP'ye oy verir misin diye sormuşlar, o da olabilir diye cevap vermiş. Kim bilir belki de Kılıçdaroğlu'nun gitmesini ilk şart olarak koşmuşlardır. Belki de Erdoğan CHP'nin başına geçerse oy veririm diyenlerin oranıdır %52. Olamaz mı yani? Kılıçdaroğlu'na tavsiyem, hocam bu ankete fazla anlam yüklemeyin. Siz AK Parti'ye ileride oy verebilirim diyenlerin oranını görseniz var ya, öyle bir şaşarsınız ki kıbleyi sorsalar havayı gösterirsiniz vallahi. Süleyman Özışık, internethaber.com.